Ben Ata, bugün sizlerle birlikte yeni serimiz olan Minecraft Kanlı Kar serimizin 7. yok 8. bölümünün için video arkasında serisini yapıyoruz. Yani video dışındaki serilerini yapıyoruz. Abi bu bölümde gece gündüz kavramı yok. Yani geceye de istediğimiz zaman da dolaşabiliriz. O yüzden şöyle bir 10 dakikalık 12 dakikalık bir süre ayarlıyorum. Bu süre içerisinde dur, evden çıkmadan önce hiç eve dönmeyelim. Direkt koloniye ışınlanalım. Şuradan bir balta alalım. Yeni sıfır bir balta alalım ki daha iyi olsun. Hemen şunu şuraya koyalım. Şu yazıyı hemen silelim ki gözümüze çarpmasın orada. Gidiyoruz abi. Bu şu anki şu video dışındaki serisi için söylüyorum. Gece gündüz kavramı yok. Ölmek yok. Hani istediğimiz gibi ölebiliriz. Sıkıntı yok. Ki kaldırmıştık zaten onu. Mesela inek. Bunların devirlerini bulmamız lazım. Güzel et oldu abi. Çok iyi. Benim bunları bir şekilde abi bir yere getirip çiftleştirmem lazım. Domuza gerek yok şu an. Domuz olabilir ama. Domuz olabilir. Lan Skeletor, senin burada ne işin var? Skeletor. Skeletor git. Skeletor. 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 Bak gözüm hiçbir şey görmüyor. Ölsene lan. Heh. Ağzımıza sıçtı ya. Ya ben onu nasıl alamadım? Onun önünden geçmedim ben zaten az önce ya. Tamamdır. Gidelim abi. Hemen şunları şuraya koyalım. Şu ekmek yanımızda bulunsun. Canımız hiç yoktansa dolana kadar. Şunu da alalım abicim. Kurt da gerek yok. Buradan olabildiğince uzaklaşacağız abicim. Hiç görmediğimiz, keşfetmediğimiz yerlere gideceğiz. Şu denize insem aslında var ya, oradan yeni bir adaya gidebilirim. O ne lan? Balıklar yaşıyor orada. Okey, anladım. Ben öleceğim galiba, evet. Açılamadan ölüyorum abi, <laughs> evet. Seri niye bitti? Dağdan atladım. Burada yağmur mu yağıyor ki bu buzlar erimiş böyle? Garip. Demek ki dünyanın bazı yerlerinde artık karlar, kar yağışları durmuş. Burada maden var galiba. Galiba değil, bayağı maden yok. Maden yok.
Maden yok. Göz zevkimiz açısından şu time set day komutunu kullanalım. Hiç hani uğraşmayalım. Hiç boşu boşuna gece gündüz kavramını yaratmayalım. Oyunun bir tık donuyor şu an. Herhalde yeni yerlere açıldığım için chunklarım. Chunk mı deniyordu ona? Ne deniyordu? Aa, burası farklı bir biyom. Bizim oradaki biyomda bu kar blokları yok. Bunlar kar bloğu değil mi? Evet, bunlar kar bloğu. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Buraya girerim de çıkamam ben buradan. Garip bir yer. Lan her yerini büyük yazdım, bir oraya büyük yazmadık. Tamam. Garip bir yere gideriz yakında. Şimdi olabildiğince abi bu bölümde araştırmak için gidiyoruz. Araştırma ekibi olarak gidiyoruz yani şu an. Dünyaya araştırma ekibi olarak geldiğimizi düşünün. Ve bunu burada bir hayvan var mı? Varsa ne? Aa, panda. O ne lan? Panda mı oluyor? Lama mı oluyor? Ne o? Haritada görüyorum bakın şu an. Ne? Nerede o abi? Önümde bir yerde olması lazım. Ha, yok bulamadım. Yo, geride kalmış bayağı. Onları çok merak ettim. Onların yanına gidiyorum. Onları bakalım bir öldürelim. Belki onlardan deri falan düşüyordur da onları kullanırız. Bu ne lan böyle? Tilki, beyaz tilki. <laughs> Ana öldürmeyeceğim. <laughs> Ulan ya. <laughs> Küçücük beyaz bir tilki. Küçücük. Aa, yeşil. Kar yağmamış. Aa, ananı. Ne oldu ki yani? <laughs> Öldüm zannettim. Buradaki su. Ulan. Ulan su zannettim. Şurası açık diye dedim herhalde buraya kar düşmemiş ya. Dünyanın bu alanı abi herhangi bir şekilde kara kaplanmamış. Demek ki bu alanda daha büyük bir yaşantı da olabilir. Demek oluyor bu. Anladım. Ama burada hiç hayvan yok. Onu ne yapacağız? Ya benim gezdiğim hiçbir yerde hayvan yok mesela.
Oğlum bu ağaçlar ne böyle? Bunları hiç... Sarı domuz. Yaşlı domuz. Oğlum o kılıç değil mi amına koyayım bu? Niye bu kadar az vuruyor? Yaşlı domuz. Okey, tamam. Şunları şöyle halledelim. Aklımda bulunsun. Oraya bir gidelim. Bir bakalım. Bu buz galiba, değil mi? Evet, buz. Orası neresi acaba? Burası neresi oğlum ya? Oha, bu ne oğlum? Nereye gidiyor bu? Üst katında bir şey var mı? Yok. Alt katında falan ne var bunun? Şuraya ben hemen bir teleport bırakayım. Gizli mağara 2. Onaylayalım. Şu gizli mağarayı da silelim. Sil abicim. Buradan sil abicim. Sil. Bunları ooo. FPS'im bir düştü gibi bir FPS drop yedim. Ben nereye iniyorum şu an acaba? Ne var buralarda acaba? Bu ne oğlum? İnmim bitmiyor ama koyayım ya. Enderman. Oo, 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 oo. Merhaba abicim. Kolay gelsin abicim. Sadece abi hiç sıkıntı yok. Ben öylesine geldim bakayım diye. Gel gel. Hoş geldin. Ne yapıyorsun? Hayat nasıl? Hala ok atabiliyorsun ya bana orada. Helal olsun ya. Gerçekten helal olsun. Oğlum burası neresi? Tamam belli. Burası bir dungeon abi. Oo, sandık. Kamış çok iyi. Hayvanları nasıl getireceğim derdinden kurtulduk. Bunlara gerek yok. Spawner mıydı o? Yok, spawner yok. Tamam, hayvanları nasıl getireceğim edeceğim derdine gerek kalmadı abi. Hayvanları nasıl getireceğimi biliyoruz artık. Kamışla. Şimdi şuradan ben bir yemek almam lazım çantadan. Anladığım kadarıyla abi şurada şöyle bir durum var. Creeper. Tamam, ben onu patlatayım buna. Tamam, patlatmama gerek kalmadı. Burada bir spawner var galiba abi.
Var değil mi? Vay amına koyayım, çok akıllıymış. Amına koyayım, o ne? Nesin sen ya? Gel gel. O ne oğlum ya öyle? Bir siktir git önümden ya. Gel hadi gel, döveceğim. O ne öyle? Kalkanı var iplenin. Niye yaklaşmıyorsun bana? Hah. Enderman abi bir gitsene artık ya. Siktir git. Siktir git. Puf. Piu. Piu. Heh. Aa yatak, yatağı alalım. Meşaleyi de alalım. Sandık, deri ceketler, yenilenme iksiri, cam. Keşke başka bir şey isteseymişim. Bu ne oğlum? Of, kürek, kazma, kazmaları da al. İnşallah backpack'te yer vardır ya. Çok yok ama olsun. Tamam, yemekler kalsın bende abi. Şunu alayım ben. Şunları oraya yollayalım. Cam şeyi de yolla oraya. Bunu da yolla oraya. Yemeği de yolla. Bunlar kalsın. Bunu da yolla, bunu da yolla, bunu da yolla. Bunu yollama. Tamam, bunlar kalır. Aa, yatağı yolla. Tamam, bu aşağıda kalabilir. Sıkıntı yok. Kemiği oraya yollayalım. Tamam. Neredeyim lan ben, dur. Bunun arkasında bir yer yok değil mi? Su varmış. Okey. Creeper geliyor. Creeper abim gel abim. Peki. Ama neden? Neden? Kaplumbağa dedin. Oğlum niye kırılmadı bu? Hah. Ödüm bokuma karıştı. Kırılmadı zannettim. Elma alalım abi. Çok iyi. Ananı sikerim ama. Ananı sikerim ama. Abi şuraları meşalelendireyim de ben. Yaratık maratık doğmaz. Ne olur ne olmaz. Giderken alırız. Almasak da helal ederiz artık. Yapacak bir şey yok. Merhaba abi. Öleceğim mi? Heh, sağ ol.
Tamam. Peki buralarda ne var abi? Biz elimizde gene bunlarla gidelim de. Hayali zar ne oğlum? Baltayı da alalım. Bunlar keşke ikinci backpack'i de alsaymışım. Ben bu kadar bir şey bulurum diye beklemiyordum ki anasını satayım ya. Mouse ikide bir klavyeyi duruyorum. Ben bu kadar bir şey bulacağımı hiç zannetmiyordum. Hah, alarm diyorum niye çalmadı? 12 dakika geçtiğini hesapladım kafamda. Neyse Creeper patlasın hadi. Lan patlasana artık. Siktir git. Bir şey yok gibi duruyor. Girmediğimiz bir yer kaldı mı? Kalmıştır illa ki. Niye kalmasın? Şunu şöyle yapalım. Buraya girmemişiz. Evet hadi bakalım. Dungeon var. Okey çok iyi. Abi neden? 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 Orada bir şey var. Orada bir şey var. Orada bir şey var. Orada bir şey var. Orada dungeon da var. Hı, okey. Diğer hazırını siktir et. Tamam. Bunlar kalsın. Kapı. Aha. Bu halıların altında bir şey var mı? Burada bir şey var mı? Var. Çok iyi. Aa kitaplık. Kitaplık çok iyi çok iyi çok iyi. Yokmuş lan burası bizim geldiğimiz yer. Halıların altında belki bir şey vardır ya. Bakıyorum. Kürsü, kürsüyü al, kürsüyü al, kürsüyü al. Aman tanrım. <laughs> Bu çok iyi oldu. Boş harita. Ulan backpack'te yer kalmadı değil mi? Yer kalmadı. Oku siktir et. Bir şeyleri çıkartmamız lazım. Tam bunları al abi, yapacak bir şey yok ya. Tam bir tanesini alacağız o zaman. Ay. Of çok iyi oldu bu. Bunu at, bunu at, bunu at, bunu at, bunu at. Bunu atma, bu işimize yarayabilir. Ne olur bilmiyorum. Günleri at. Bunları atma, bunlar işime yarar. Hadi bunu da at, bunu da at. Hadi Tom'u da, hadi baltayı da bak. Tamam hadi bir tane balta al.
Bu çok iyi oldu. Bu çok iyi oldu. Bu çok iyi oldu. Bunu da alalım. Bu ne oğlum böyle? Aa, yanan bal kabağı. Bunu da alalım. Bizim eve atarız bunu. Yünün arkasından ya bir şey çıkar mı diye bakıyorum da. Alalım. İşimize yarar illa ki. Bunlar farklı bir blok galiba. Bunları da alalım. Ama orada bir şey mi var? Yok. Burası çok iyi geldi. Burası çok iyi oldu. Burası çok iyi oldu abi. Şu kitapları da alalım. Bu kitaplar bizim işimize yarayacak. Ya ama şuradan bana bir şey çıkar diye tahmin ettim ya. Neyse şu blokları al. Bunun altında var mı öyle bir şey? Aşırı iyi. Çok iyi. Zümrüt bulduğumuz iyi oldu. Zümrüt bulduğumuz çok iyi oldu. Şu kitapları da alalım da. Kitaplar işimize yarayacak. Bu bölüm tamam bir 30-40 dakika sürecek, yapacak bir şey yok. Ama fena mı oldu şimdi? Buna bakmışız. Bakmadığımız bir şey var mı? Orada var muhtemelen. Yok. Tüy düştü. Al. Elmaları al. Kalkan var. Tamam. Kaseleri alalım. Kaseleri almak için şu yünü bırakalım. Bunu bırak. Küsüyü bırakma. Küsü lazım. Bunu bırakma. Yünü bırak. Hadi bunu da bırak. Derin koşu bunu al. Kalkanı al. Kaseyi al. Burası su içinde. Niye acaba? O ne? Bir boka yaramadı. Acaba bir şey çıkacak mı diye buradan bakıyorum da yok, çıkmayacak. Bunun bir alt katı daha var ya. Burası neresi oğlum? Ananı sikeyim, biz burada net öleceğiz. Okey tamam, ben anladım bunu. Biz burada net öleceğiz. O yüzden alabildiğimiz kadar şunlardan alalım da bari bir boka yarasın. Boşuna ölmeyelim.
Bu ne oğlum böyle ya? Ben ne eklemişim ya böyle? Ha, savaşın lan birbirinizle. Siktir git. Senin kardeşin seni sattı, hadi hadi hadi. Kardeşin seni sattı hadi. Ananı sikeyim ya. Çok iyiydi be. Neyse tamam. Bir sonraki bölüme bakacağız ona. Ya bir sonraki bölüm mü bilmiyorum artık ama ona bakacağız. Bu ne lan emoji? Aa, emoji atabiliyoruz mu? <laughs> İyiydi ama. Ne yalan söyleyeyim, çok hoşuma gitti. Uyuyalım direkt de biz. Emojiyi de kapatayım. Evet abi, bir bölümün daha sonuna geliyoruz. İyi günler, oyunlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Daha çok Minecraft Kanlı Kar serisinin devam etmesini istiyorsanız beğenmeyi ve yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.